Merhaba arkadaşlar. Bugün size İç mekanlarda eskitilmiş karoların nasıl kullanılacağını ve kendi ellerinizle nasıl yaratılacağını anlatacağım. Eskitilmiş karolar, son yıllarda popüler bir tasarım trendi haline geldi. Bu karolar, rustik, vintage veya endüstriyel bir görünüm yaratmak için mükemmeldir. Ayrıca, evinizin karakterini ve kişiliğini ortaya çıkarmak için harika bir yoldur. Peki, eskitilmiş karolara neden ihtiyacınız var? Eskitilmiş karolar, evinizin görünümünü ve hissini değiştirmenin harika bir yoludur. Ayrıca, evinizin değerini artırmanıza da yardımcı olabilirler. Eskitilmiş karolar, çeşitli malzemelerden yapılabilir. En yaygın malzemeler şunlardır: seramik, porselen, doğal taş. Eskitilmiş karoların birçok farklı tasarım çözümü vardır. En yaygın çözümler şunlardır. Yıpranmış görünüm. Bu, karoların yüzeyine hafif bir yıpranmış görünüm kazandırmak için yapılır. Bu, karoların zamanla asınmış gibi görünmesini sağlar. Çatlak görünüm. Bu, karoların yüzeyine çatlaklar eklemek için yapılır. Bu, karoların daha eski ve daha rustik görünmesini sağlar. Renk solması. Bu, karoların yüzeyine renk solması eklemek için yapılır. Bu, karoların daha eski ve daha vintage görünmesini sağlar. Eskitilmiş karoları kendiniz yaratmak için birkaç farklı yöntem kullanabilirsiniz. En yaygın yöntemler şunlardır. Asit kullanma. Asit, karoların yüzeyini asındırmak ve onlara eskitilmiş bir görünüm kazandırmak için kullanılabilir. Kumlama. Kumlama, karoların yüzeyine kum püskürtmek için kullanılır. Bu, karoların yüzeyini asındırır ve onlara eskitilmiş bir görünüm kazandırır. Boya kullanma. Boya, karoların yüzeyine renk solması veya çatlaklar eklemek için kullanılabilir. Eskitilmiş karoları kullanmanın birçok farklı yolu vardır. En yaygın yollar şunlardır. Duvar kaplaması. Eskitilmiş karolar, mutfaklar, banyolar ve giriş holu gibi alanlarda duvar kaplaması olarak kullanılabilir. Zemin kaplaması. Eskitilmiş karolar, mutfaklar, banyolar ve giriş holu gibi alanlarda zemin kaplaması olarak kullanılabilir. Somine çevresi. Eskitilmiş karolar, somine çevresini süslemek için kullanılabilir. Masaüstü. Eskitilmiş karolar, mutfak tezgahları veya banyo tezgahları gibi alanlarda masa üstü olarak kullanılabilir. Eskitilmiş karolar, evinizin görünümünü ve hissini değiştirmenin harika bir yoludur. Ayrıca, evinizin değerini artırmanıza da yardımcı olabilirler. Eskitilmiş karoları kendiniz yaratmak için birkaç farklı yöntem kullanabilirsiniz.
Eskitilmiş karoları kullanmanın birçok farklı yolu vardır. Eskitilmiş karolar, evinizin görünümünü ve hissini değiştirmenin harika bir yoludur. Merhaba arkadaşlar. Bugün size İç mekanlarda kendi ellerinizle nasıl eskitilmiş karolar yaratabileceğinizi göstereceğim. Bu teknik, evinizin havasını değiştirmek ve ona benzersiz bir karakter kazandırmak için harika bir yoldur. İlk olarak, eskitilmiş karoları elde etmenin birkaç yolu vardır. Birincisi, zaten eskitilmiş karoları satın alabilirsiniz. Bu, zaman ve çaba tasarrufu sağlayabilir, ancak aynı zamanda daha pahalı olabilir. İkinci seçenek, yeni karoları kendiniz eskitilmiş hale getirmektir. Bu, daha uygun fiyatlı bir seçenektir ve size daha fazla yaratıcılık özgürlüğü sunar. Yeni karoları eskitilmiş hale getirmenin en yaygın yolu, onları zımparalamak veya asındırmaktır. Bu, karoların yüzeyine bir patina etkisi verir ve onları daha eski ve yıpranmış gösterir. Zımparalama işlemi için farklı tane büyüklüklerinde zımpara kağıdı kullanabilirsiniz. Daha ince taneli zımpara kağıdı, daha hafif bir patina etkisi yaratırken, daha kaba taneli zımpara kağıdı daha belirgin bir etki yaratır. Asındırma işlemi ise, karoların yüzeyine asit veya başka kimyasallar uygulayarak yapılır. Bu, karoların yüzeyinde küçük çatlaklar ve oyuklar oluşturur ve onları daha eski ve yıpranmış gösterir. Asındırma işlemi, zımparalamadan daha yoğun bir etki yaratır ve genellikle daha fazla zaman ve çaba gerektirir. Eskitilmiş karoları elde ettikten sonra, onları dosemeye başlayabilirsiniz. Eskitilmiş karolar, geleneksel karolar gibi dosenebilir. Ancak, eskitilmiş karoların yüzeyinde düzensizlikler olabileceği için, doseme sırasında daha fazla dikkatli olmak gerekir. Eskitilmiş karoları dosedikten sonra, onlara daha da eski bir görünüm kazandırmak için patinasyon yapabilirsiniz. Patinasyon, karoların yüzeyine boya veya vernik uygulayarak yapılır. Bu, karoların yüzeyine derinlik ve boyut kazandırır ve onları daha eski ve yıpranmış gösterir. Patinasyon için farklı renklerde boya veya vernik kullanabilirsiniz. Daha koyu renkler, daha belirgin bir patina etkisi yaratırken, daha açık renkler daha hafif bir etki yaratır. Patinasyon işlemi, karoların yüzeyine boya veya vernik uygulayarak yapılır ve ardından fazla boya veya vernik silinir. Eskitilmiş karolar, İç mekanlara benzersiz bir karakter kazandırmak için harika bir yoldur. Bu teknik, evinizin havasını değiştirmek ve ona daha rustik veya vintage bir görünüm kazandırmak için kullanılabilir.
Eskitilmiş karolar, mutfaklar, banyolar, giriş holu ve hatta yatak odaları gibi çeşitli alanlarda kullanılabilir. Umarım bu video, eskitilmiş karoları kendi ellerinizle nasıl yaratabileceğiniz konusunda size yardımcı olmuştur. Unutmayın, yaratıcılığınızı kullanmaktan korkmayın ve kendi benzersiz stilinizi yaratın.